İşlem tamam. Bir güzel okutup üflettim.
Hadi inşallah İremcim. Oğlumun gözüne inen perde kalkar da şu Zeynep paçozundan kurtuluruz inşallah. Ah <laughs> Zeynep'ciğim. Ay vallahi biz de şimdi senden bahsediyorduk canım. Değil mi İremcim? E, iyi insan lafın üstüne gelirmiş.
İrem ya. Hayırdır ev sahibin seni evden mi attı?
Ne alaka ya? O villa benim. Kiracı mıyım ben?
Ya sürekli bu evdesin de onu merak ettim. Gitsene biraz kendi evinde takılsana kızım.
Ah tatlım. <laughs> Ay, Zeynep çok şakacıdır. Tatlım ben şimdi sana gelecektim yanına. Kahve içelim diye anne kız karşılıklı, ne dersin?
Sebep?
Aa, içelim, güzelleşelim.
Yok sağ olun Mukaddes Hanım. Benim Selim'i yatırmam lazım. Malum ev kalabalıklaşınca huzursuzlanıyor.
Ya kıyamam ben sana. Pisi pisi. Pisi pisi. Ah minnoş ya. Uykun mu geldi senin bakayım?
İrem sakın çocuk yapma. Ben Selim'i yatırayım. Pisi pisi ne ya?
Ay paçoz. Ay İremciğim, yani oğlumun saadeti için katlanıyorum vallahi. Yoksa ne işim olur benim bu insanlarla?
Sen hiç merak etme Mukaddes teyzeciğim. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik zaten. Sen şimdi git Zeynep'i oyala. Ben Fatih'in odasına gireyim.
Ama ben nasıl katlanacağım buna on on beş dakika? Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hmm. Kokum sinsin de tam olsun. Hadi bakalım hayırlısı.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şey, e, Fatih'in bazı eşyaları vardı da onu getirdim.
Dokunma Fatih'in eşyasına.
Zeynep'ciğim, biliyorsun ki daha önceden Fatih'in sadece atletine dokunmuyordum. Biz uzun zamandır beraberdik. Tabii ki bazı eşyaları hala bende.
Bana bak. Seni o bazı eşyaların içinde gömerim, anladın mı beni? Bir daha ne Fatih'e ne herhangi bir eşyasına dokunmayacaksın, anladın mı? Onun su içtiği bardağa bile dokunmayacaksın.
Zeynep'ciğim, Fatih böyle şeylerden hiç hoşlanmaz canım. Böyle kıskançlıkları çok çağ dışı bulur o.
Çağ dışı. Sen daha çağ dışı ne demek görmedin güzelim. Seni bir daha Fatih'in yakınlarında görürsem o sahte sarı saçlarını yolar eline veririm, anladın mı beni?
Ya sen benimle ne biçim konuşuyorsun be? Benim saçlarımın neresi sahte?
Fark ettiysen hala daha konuşuyorum İrem. Hemen vaktin varken çık git buradan. Bir daha da seni Fatih'in kara sularında görürsem mayın tarlasına düşmüşten beter ederim ona göre.
Hı? Mukaddes teyze!
Kış!
Mukaddes teyze!
Ha Fatih bir işler çeviriyorsan var ya. Of. Öf. Leş gibi parfümü sinmiş içine. Öf.
Mukaddes teyze! Ya Mukaddes teyze! Ya Mukaddes teyze!
İremciğim ne oldu canım?
Ya deli gibi bağırdı, bana evden git dedi.
Aa, o nasıl söz öyle? Nasıl kovarmış benim misafirimi evden?
Senin saçını başını yolarım dedi bana. Az daha buklelerim bozulacak diye çok korktum.
Allah korumuş.
Merhaba Mukaddes Hanım teyzeciğim. Birine bir şey mi oldu?
Evet oldu. Senin o arsız arkadaşın İremciğimin canını yakmış. Gel tatlım. Yeşil çay içelim. İki de spa yapalım. Bizim hiçbir şeycimiz kalmaz. Gel.
Ama var ya sen de çok fena benzetmişsin kızı ya. Şakülü kaymış ya garibimin.
Ya bu, bırak. Beter olsun. Onu bizim yatağımızın orada görünce var ya böyle kan beynime sıçradı bir anda. Daha fazlasını yapmadığıma şükretsin.
Bir kere o yatak daha sizin yatağınız değil Zeynep Hanım. Çocuğu hala kanepe köşelerinde yatırıyorsun. Anlamadım sanma.
Ay Fadik neyse ne. Ne fark eder kurcalama işte. Sonuçta burası bizim odamız. Fatih onu cesaretlendirmese sence buraya girebilir mi?
Yahu kızım, o kızın birinin onu cesaretlendirmesine falan ihtiyacı yok. Belli kız kafayı Fatih'e takmış.
Onun o sarı kafasını... Neyse. Neyse.
Zeynep kafaya taktığın şeye bak ya. Yahu İrem ister evine girsin, ister odana girsin. Fatih ona dönüp bakmaz bile.
O kadar emin olma.
Oha. Yok artık.
Ya bu aralar nasıl desem bir tuhaf oldu. Tuhaflaştı yani gecenin bir vakti evden çıkıp gitmeler, gizli gizli telefon konuşmaları. Var bir şey Fadik.
Yahu Zeynep. Güzelim bu çocuk daha senin için ne yapsın? Ha? Bak ben kalıbımı basıyorum. Bu işte Fatih'in hiçbir günahı olmayacak.
Ama Fadik biliyorsun. Bende de güven problemi var.
Tamam.
Takip edelim. Ne dersin?
Yok artık. Bir de özel dedektif tutalım istersen.
Ama böyle de şüpheyle yaşanmıyor hayatım ya.
Of Fadik ya, of! Ya eşeğin aklına karpuz kabuğunu düşürüyorsun ha.
Ama bir düşürsen onu ya, o karpuz kabuğunu.
Da benim evimden benim misafirimi kovuyorsun. Şimdi göstereceğim sana.
Böyle bir şey yapamam Fadik. Fatih İrem'e dönmek istiyorsa yolu açık olsun. Benim de bir kadınlık gururum var canım.
Başardık. Vallahi başardık, billahi başardık. Atlet odaya girer girmez kız Fatih'ten vazgeçti. İremciğim, çok başarılıyız. Bir taşla iki kuş. Bak, hem Fatih'in aldattığını düşünüyor hem de senden şüpheleniyor. Ayol biz bunların evliliğini çatırdatalım dedik. Bunların evliliği resmen infilak ediyor.
İnşallah Mukaddes teyzeciğim ya, inşallah.
Ah babaannesi bak. Bak uykulardan uyandı, mamasını yedi.
Pisi pisi gelmiş, pisi pisi.
Ay, sevme şunu, sevme. Aa.
Aa, İrem sen hala mı buradasın ya? Senin yüzsüzlüğüne de inanamıyorum ha.
Zeynep, sen benim misafirimi benim evimden nasıl kovarsın ha? İrem bu evin kızı sayılır.
Onu da mı siz doğurdunuz Mukaddes Hanım?
Ne demek istiyorsun sen?
Bakın, ben bu evin geliniyim. Dolayısıyla İrem gibi öyle arkadaşlık kisvesi altında evin kızı durumunda değilim. Gel anneciğim. Gel oğlum, bu evin havası iyice bozuldu.
Oğlum sen nereye gidiyorsun? Otursana biraz evinde çocuğun yüzünü görsün.
Ya işim var acele anne, çıkmam gerekiyor.
Bu aralarda senin hep bir işin var yavrum.
Ne diyorsun anne ya? Duyan da bir şey var zannedecek.
Ay inşallah, neden olmasın.
Tövbe tövbe.
Başka biri mi var yoksa?
İrem yürü.
Hava iyi aslında.
Zeynep, merak etme çok geç kalmayacağım.
Merak etmiyorum Fatih.
Yavrum, sen bizi merak etme çocuğum. Keyfine bak.
Ne diyorsun anne ya? İşte işimi bitirip geleceğim.
Hı hı.
Ne? Anne ne diyorsun? Uğraşamayacağım hadi sizinle. Hadi gidiyorum ben.
Aa, İremciğim hadi canım sen de arkadaşını bekletme.
Görüşürüz.
Güle güle. İrem, iyi eğlenceler.
Zeynep, hala gitmemekte ısrarcı mısın?
Hı. Ay.
Gençler, ha nasıl buldunuz bizim bu yaylaları?
Vallahi yaylaları sevdim Şevket amca ama yani ben en çok bu evi beğendim ya.
Bizim dünürler herhalde pek beğenmedi ki gelmediler bu akşam.
Reis babacığım, bu ev kaç yıllık?
üç yüz yıllık. Ha ben kendimi bildim bileli bu ev böyle eskidir de. Ben bu evde doğdum, bu evde büyüdüm. Bu evde benim ne maceralarım vardır, ne hikayelerim vardır. Oo.
O zaman bize bir hikaye anlatsana.
Yani?
Ya hayır İsmail, ona hikaye anlattırılmaz.
Şşt, sen konuşma. Elif Su, kımıldama oradan hiçbir yere. Hikaye bitinceye kadar orada oturacaksın, anladın mı? Haydi bakalım, şimdi anlatacağım. Geldiniz bu gece, kıssadan hisse var hepinize. Kulak verin, dinleyin. Dertlere derman var bu gece. Ha bu yaylalarda Karakancolo derler, bir canavar yaşarmış.
Gördün mü?
Duydun mu?
Duydum.
İsmail. Hı. Aslında bu Kaçkarlar'da yaşarmış da kış gelip de kapıya dayandı mı ininden çıkıp düzlüğe inermiş. Gece demeden, gündüz demeden dolaşırmış. Ha bunun karşısına bu yaylalarda çıkanın vay haline. Bir siyah postun altında dolaşırmış. Yüzü gecelerden karaymış. Ha gözlerini şöyle bir belirtip de baktı mı bir Allah'ın kulu yerinden kımıldayamazmış. Gece demeden, gündüz demeden ha bu yaylalarda dolaşırmış. Biri karşısına çıktı mı ona şöyle sorarmış. Benim adım Kara Kancula. Ha seninki nedir? Bu Kara Kancula'dan kurtulmanın tek yolu sorduğu bütün sorulara cevap vermekmiş. Ama her cevabının başına bir kara kelimesi ekleyeceksin. Ha mesela o sana sordu mu senin adın nedir diye?
Mete.
Karamete diyeceksin. Ha.
Yemeklerde ne yersin dedi mi ne diyeceksin? Kara lahana diyeceksin. Ha ne içersin diye sordu mu ne diyeceksin? Kara turbun suyunu diyeceksin. Hangi mahalleden gelirsin diye sordu mu ne diyeceksin? Hı? Kara mahalleden diyeceksin. Ha bu kara kelimesini bir kullanma. Ha bu kara kancalus o kocaman ağzını açıp hoş diye adamı yutarmış. Ha bu yaylalarda gece dışarıya çıkmak mangal gibi yürek ister. Yetmez. Ha bir de bu hikayeyi bilmek ister. O da yetmez. Kürkten fistan, yünden çorap ister. Yoksa bunlar çıkmayacaksın dışarı. Ha bu hikayeyi bilmiyorsan saklanacaksın. Anladın mı İsmail?
Anladım.
Haydi bakalım. İyi geceler o zaman. <laughs>
Zeynep.
Hı.
Biz bugün burada kalmayacağız değil mi hayatım?
Tabii ki de kalacağız Fatih.
Niye?
Ne demek niye?
Yani bizimkilerin haberi var mı?
Var tabii ki canım.
Ha var.
Sen korktun mu ya?
Ne? Niye korkayım canım?
Yani korkulacak bir şey yok.
Tabii canım.
Bu kara koncula denen şey aslında kara kış. Kışın buralar çok soğuk oluyor.
Hı.
Çocuklar o sokaklarda oyuna dalıp böyle eve gitmeyi unutmasınlar diye uydurmuşlar işte yani.
Winter is coming yani.
Heh, aynen öyle.
Tabii canım bu. Çocukları işte kandırmak için uydurulmuş şeyler canım. Neye inanayım yani?
Yani.
Zeynep, sizde tuvalet nerede?
Heh. Fatih aşağıda, solda, dışarıda. Yani ahırın karşısında işte.
Dışarıda mı tuvalet?
E, yayla evindeyiz Fatih. Nerede olacak tuvalet? Ha, ama ışığı bozuk. Ya giderken yanınıza el feneri almayı unutmayın.
Ha benim tuvaletim yok zaten.
E ne soruyorsun o zaman?
Ee, başka hikaye yok mu?
Olmaz mı? Var tabii. Hele bir tane var ki Kara Mekir hikayesi.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım.
Ha?
Elif Su.
<laughs>
Mete.
Mete. Mete.
Hı, ne oldu ya?
Tuvaletin var mı?
Yok, benim tuvaletim tuvaletim yok.
Orhan. Orhan.
Hı.
Çişin geldi mi?
Neyim geldi?
Lan çişin çişin.
Yok enişte, ben hallettim o işi ya.
Vallahi mı? Ben halledemedim ya, patlamak üzereyim. Ya hadi biriniz benimle gelin.
Ya Fatih, sen korkuyor musun ya?
Ya ne korkacağım be? Tuvalet uçurumun dibinde ya düşsem?
E ben mi tutacağım seni?
En azından haber verirsin birilerine. Allah Allah.
Ya enişte uykumuzun içine ettin ha.
Lan başlayacağım şimdi. Ben tek gidiyorum o zaman.
Hı.
Tamam tek gidiyorum. Bari arkamdan bakın. E ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Enişte.
Ha geliyor musun? Doğru. Işık da yoktu. Lan Fatih. İçersen o kadar çayları olacağı bu. Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam evler güzel, hoş da adam yataktan tuvalete gidene kadar altına işer. Nerede bu yer? Allah! Bu, burası mı? Tövbe ya Rabbi. Nasıl bir yer lan burası? Allah'ım ya Rabbim. Lan tuvalet nerede? Ne? O ses neydi? Kim var orada? Kim var orada? Allah! Allah! Lan! Allah! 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 Lan! Nesin sen?
Ne sen?
Ben Kara Goncula.
Ne?
Kara Goncula. Sen kimsin?
Şey, fa... Ka ka Kara Fatih.
Nereden gelirsin?
Karabük.
Nereye gidersin?
Karamürsel.
Ne yersin?
Karadut.
Ne içersin?
K Kara dut suyu.
Neden geldin buraya?
Şey ben Kara Zeynep, Kara Zeynep için, Kara Zeynep yüzünden geldim.
Sevdalı mısın ona?
Evet, evet sevdalıyım. Kara sevdalıyım, kapkara sevdalıyım Gonculus Karabey.
Ya Fatih. <laughs> Sen bana kara sevdalı mısın? Yerim seni. Şaka! Şaka! Ya suratını görmeniz lazımdı. Ya.
Bitti mi? Bitti mi? Eğlendiniz mi? Güldünüz mü?
Kızdın mı?
Tamam çıkabilirsiniz.
Hadi sen de gel.
Hayır ben sonra geleceğim, çıkabilirsiniz.
Niye?
Çünkü buraya çişimi yapmaya gelmiştim.
<laughs> Buraya mı Fatih?
Hayır tuvalete.
Hadi hadi çıkalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.